Eveleme, geveleme. Derdin nedir, hele nedir? Rüşvetini ağa beye durma yedir, hele yedir. Milli sorun dolandırmak, zihinleri bulandırmak. Akmaz kokar, coşan ırmak. Nefis kudur, hele kudur. Alkol içip kumar oyna. Okey taşı yanlış koyma. İskambil'den sakın cayma. Şeytan güder, hele güder. Hacı hoca iğrendiler, LGBT öğrendiler. Bunlar haktan bela diler. Allah ne der, hele ne der? Mümin mi? Bin şahit ister. Namuslu mu? Var mı göster. Mümkün değil ruha neşter. Acı keder, hele keder. Meşru gayrı fahişelik, gayrı meşru efendilik. Baş gövdede akıl delik, olmuş heder, hele heder.